İstanbul'un kalbi Eyüp Sultan'dan Türkiye Cumhuriyeti'nin kalbi Samsun'a selamlar, sevgiler. Tabii yeni bir ümitle başlayan Kasımpaşa maçı istenilen gibi bitmedi. Hafta sonu Antalya karşısında alınan yenilgi sonrası Kasım erteleme maçı olan Kasımpaşa maçında Samsunspor takımı mutlak üç puan parolasıyla sahaya çıktı. Ama e, istenilen olmadı, evdeki hesap çarşıya uymadı ve Kasımpaşa gibi gücü belli bir takıma karşı Samsunspor'un etkisiz oyunu bence şaşırttı diyeceğim. Çünkü Samsunspor takımı e, Avrupa macerasından sonra çok avantajlı bir fikstürle üç tane iç saha maçı oynayacaktı arka arkaya. İlkindeki başarısızlık ve ardından Kasımpaşa karşısında alınan beraberlik e, Samsunspor'da işlerin biraz rayından çıktığı anlamına geliyor. Bunu söylemek zorundayız. Tabii bugün bir yenilik de yapmıştı. Geçen programlarda ben bir şey söylemiştim. E, rakiplerin Samsunspor oyununu çözdüğünü, Thomas Hoca'nın artık bir şeyleri değiştirmesi gerektiğini bu ekranlarda söylediğimi hatırlıyorum. Ve bugün Thomas Hoca yeni bir formatla üçlü savunmaya döndü. Ve e, Men, e, Şatka, Van Dongelen ve Beratovic'ten kurulu bir üçlü savunma hattı kurdu. Kanatlara Thomasson ve e, Mendez'i koydu. Onların önüne ili, orta ikiliye Celil'le Niçam'ı yerleştirdi ve o ikilinin önüne de e, Holse ve Musamba gibi e, tekniği olan, çalımı olan hareketli iki, iki oyuncuyu koyup Mayros'u ileride tek başına bırakmıştı. Bu bir yenilikti. Ben üçlü oyun sistemlerini seviyorum açıkçası. Yani ben takımların üçlü oynaması e, şu avantajı gerekiyor. Üçlü sistemlerde e, öndeki e, iki teknik oyuncuyu sahaya sürme imkanına e, sahip oluyorsun. Yani mesela dört dört iki oynadığın zaman bir san, çift santrafor oynatabiliyorsun ama bu sefer teknik oyuncu, oyun kurucu oyuncu pozisyondaki e, futbolcuları sahaya süremiyorsun. Bu kim? Mesela Holse veya kanat oyuncusu Musamba'yı içeri çekmişti. Böyle bir zaaf oluyor. Üçlü savunmalarda e, istediğin şekilde e, varyasyonlar yapabiliyorsun. Değişik oyuncuları sahaya sürebiliyorsun. Thomas Hoca da bunu yapmıştı ama burada bence aksayan yön e, kanatlarda oynayan Mendes ve e, Thomasson'un işte orada onlar da savunma yönü daha yüksek olan oyuncular. Bu nedenle e, artı iki savunmacıyla da oynamış oluyorsun bir iç saha maçında. Belki bunu deplasmanlarda uygulasan deplasmanlardaki oyunlarda faydası olabilecek bir e, kadro tertibi. Ama iç sahada üretmen gereken karşılaşmalarda e, bu tür savunma yönü daha ağırlıklı oyuncuları e, orta alana sürdüğün zaman e, bu oyuncular dribling yapan oyuncular değil. Pasla alan bırakırsa rakip e, etkili olup rakip alana gidip oradan orta yapabilen oyuncular. E, tabii e, Mendes de Thomasson da çok etkili olamadı. Çünkü Kasımpaşa takımı iyi alan kapatan, kazandığı toplarla iyi hücuma çıkabilen, teknik oyuncuları e, fazla bir takım ve e, Kasımpaşa takımının e, eksikleri olmasına rağmen e, bence başarılı bir futbol oynadığını gördük. Yani üçlü sistemde ısrar eder mi? Bunu devam ettirir mi? Ben etmesinden yanayım. Yani bugünkü puan kaybına rağmen ben üçlü sistemde ısrar etmesinden yanayım ama mesela Mendes'in oynadığı yere Musamba'yı koyabiliyor mu? Veya oynamayan bir solda oynayan bir oyuncu var. Souza. Onu mesela üçlü oynarken Thomasson'un yerine onu koyabiliyor mu? İşte bütün e, üçlünün iç saha anlamı bu. Bu tür böyle e, özellikle driplingli oyuncuları e, beşli değilse bile e, dörtlü oynadı ortada mesela üç dört iki bir gibi bir yapıyla sahaya çıkmıştı. Orada o oyuncuları oynatabilirse o zaman rakibine karşı bir üstünlük sağlar. Çünkü geride üç tane stoperim bekliyor. İki de e, Thomasson'la Mendes'i koyduğun zaman e, otomatikman beş savunma. iki tane de çapa dediğimiz ön libero Niçam'la Celil'i kattığın zaman iç sahada yedi savunma ağırlıklı oyuncu oynamak e, rakibe senin çok üstünlük sağlayamayacağın anlamına gelir. Bir de rakip iyi oyuna çıkıyorsa e, senin bu maçta zaten e, çok da bir gol şansına sahip olman mümkün gözükmüyordu. Bir yenilik yapmış ama E, Souza gelince onu bu son Karagümrük maçında görmek lazım. Ben olsam e, o Tomasson'u içeri çekebilirsin. E, Celil'in yerine veya Celil'in yanına. Tomasson onun da oynayabilecek bir oyuncu. Tomasson'u devamlı oynatmak istiyorsan ama kanatlarda mutlaka işte Musamba'yı gördük. Musamba'yı içe Marius'la Marius'un arkasına e, Holse ile beraber aldığın zaman Tomasson çizgide oynamaya alışmış bir oyuncu. E, Tomasson, e, Musamba çizgide oynamaya alışmış bir oyuncu. E sen onu şimdi içeri aldığın zaman içeride kalabalığın içinde kayboldu. Yani bir yenilik yapmış ama bence bir düzen hatası da yaptığını görüyorum Thomas Hoca'nın. Bunları mutlaka düzeltecektir önümüzdeki Karagümrük maçında. Yani bugünkü maçta alınan bir puan bile iyi bence. Puan puandır. Ligde alınan her puan iyidir ve e, Samsunspor bu düşüş döneminde, e, bu yıpranmışlık döneminde e, bir puanı kurtardı diyeceğim. Çünkü e, böyle galibiyet isteğini, galibiyet arzusunu, galibiyet oyununu ben e, bu karşılaşmada e, Samsunspor takımında e, göremedim. Son dakikalarda işte bir iki pozisyonda e, da kalesinde e, öyle pozisyonlar yaşadı ki öyle dakikalarda orada yenilebilecek bir golün zaten telafisi yoktu. Ama e, maçta sıfır sıfır bitmesinin ana nedenlerinden biri iki kanat oyuncusunun bana göre e, müdafaa ağırlıklı olmasıydı. Yenilik iyi bir şey. Yani e, yenilik yapmak iyi bir şey ama kaybedince bunların hiçbir anlamı olmuyor. Futbol kazanma oyunu, futbol skor oyunu. E, taraftar senin hangi yeniliği yaptığına, üçlü, beşli, dörtlü oynadığına bakmaz, kazanıp kazanmadığına bakar. Ve Thomas Hoca da iki haftadır bana göre kaybedilen, kaybedilen beş puanda e, bir arıza olduğunu mutlaka e, çözmeli ve önümüzde oynayacağı Karagümrük maçında e, bunları telafi etmesi gerekiyor. Şu gördüğümüz ligde ben ikiye üçe yapışır diye düşündüğüm Samsunspor'un beş puanlık kaybı e, bana göre sürpriz oldu. Ben yani Samsunspor'dan ben bu iki maçta altı puan bekliyordum. Yani dört de değil altı puan bekliyordum. Ama günün sonunda e, Samsunspor bir puan alabildi. Tabii yani ben e, Thomas Hoca'nın da son dakikalarda Tahsin'i oyuna koymasını da e, pek doğru bulmadım. Yani Musamba en azından devam ve Tahsin belki geleceği olan bir çocuk ama bu maçlar e, onları anlatma maçları değil.
Bu maçlar kazanma maçları. İşte orada da işte Tahsin tam uzatma dakikalarında bir buçuk dakikayı yedi. Samsunspor'un bir buçuk dakikasını yedi. Orada yaptığı gereksiz bir faul, bir sarı kart. Zaten e, oyunu soğutmaya çalışan Kasımpaşa takımı karşısında e, ekmeğine yağ sürdü diye düşünüyorum. Ya bu tür e, ne bileyim gereksiz oyuncu değişikliklerini yapmaması lazım. Yani Thomas Hoca e, başarılı bir teknik direktör ama İşler de kötü gittiği zaman mutlaka eleştiri ve tepki olacaktır. Sahanın içinde de son dakikalarda bazı oyunculara da tepki olduğunu gördük. Burada korumacı teknik direktörlük yapması lazım. Çünkü geçen sene ortada kazanılmış bir başarı var ama dün geçti artık. Bugün önüne bakması lazım. Bugün ne yaptığına bakar taraftar. Bu iş böyledir. Futbol böyledir. Futbolun acıması dünü yoktur. O açıdan e, Thomas Hoca mutlaka e, takımı toparlamalı. İşte ben bir programda hatırlıyorum, Kasımpaşa maçı keşke ertelenmesin demiştim. Çünkü Kasımpaşa'nın daha hazır olmadığı, e, Samsunspor Avrupa maçı oynayacağı için e, lig maçlarına daha hazır olarak çıkabileceğini düşünüyordum. İşte o arada gereksiz bir ertelemeyle bana göre puan kaybı oldu. Yani hem Avrupa'da e, kaybetti hem ligde puan kaybına neden oldu. Yani bu tür e, tempolara alışması lazım. Yani haftada üç maç temposuna alışması lazım takımlarımızın ve oradaki gereksiz bir e, erteleme isteği bence e, bugünkü maçın e, püf noktasıydı ve bugün daha hazır bir Kasımpaşa'ya karşı oynadı. Kasımpaşa ligin ilk üç haftasında puan alamayan bir takımdı. Ama ya, dakika, ya haftalar geçtikçe toparlanmaya başlayan, daha sisteme oturmaya başlayan bir Kasımpaşa'ya karşı oynadı. Çünkü yeni gelmiş bir teknik direktöre karşı Şota, Şota'nın takımına karşı oynayacaktı. Daha henüz yeni bir şeyler yapmaya çalışan takıma karşı oynayacaktı. Şimdi daha oturmuş bir takıma karşı oynadı ki Kasımpaşa'yı da tebrik etmek lazım. Organize bir futbol oynadı. Keşke diyoruz e, o maçı o gün oynasaydı. Ama futbol böyle bir oyun. E, ben Samsunspor'un oyununu çok beğenmedim. Hırsını çok beğenmedim. Mücadele gücünü çok beğenmedim. Kazanma isteğini çok beğenmedim. Ben Samsunspor'un çok maçlarını biliyoruz. Çok maçlarını yorumladık burada. Çok iyi oyunlar oynadığını, iyi futbol oynamasa da iyi mücadele ettiğini, iyi koştuğu maçları biliyoruz. Bugün onlarda da bazı eksikler olduğunu düşünüyorum. Lig uzun bir maraton ama her zaman söylüyorum, İlk sezonun ilk başlarında oynadığım maçlarda mutlaka iyi skorlar alıp e, keseyi doldurmak lazım. Sonra bu kayıp puanlar sana idealin için lazım oluyor ve bugün iki maçta beş puan kaybetmiş bir Samsunspor'la karşı karşıyayız. Ama bunu gene düzeltecek olan teknik heyet ve futbolcular, taraftarın desteği önemli. İki maçtır taraftar sayısında bu hafta maç hafta içi oynandı. Gayet doğal. Oraya gelen taraftar sayısının bu düzeyde olması gayet doğal ama pazar günü oynanacak maçta hiç mazeret yok. Tribünlerin tıklım tıklım dolması gerekiyor ve yeni bir başlangıç yapması gerekiyor diye düşünüyorum Samsunspor'un. Bu e, refleksi de e, mutlaka verecektir. Kötü bir gündü, kötü bir oyun ve kaybedilen e, iki puan diye bu maçı tanımlayabiliriz. İstanbul'un kalbi Eyüp Sultan'dan e, Türkiye Cumhuriyeti'nin kalbi Samsun'a selamlar, sevgiler deyip hayırlı akşamlar diliyorum.